Joker Bey kanalımdan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün artık işi gücü bırakıp, tamam işi gücü bırakıp yani YouTuber'lığı, TikToker'lığı falan bırakıp, sosyal medyayı yani bırakıp ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Hani yurt dışına çıkarsınız ya, sonra orada sizi üstünüzü arayan, arabanıza bakan, sonra işte eksik güdük var mı pasaportunuza bakan insanlar oluyor ya, ne denir ona? Şey, kontrol. Kontrol merkezinde ya, jandarma, polis işte, hani ona, ona ne deniyorsa artık, ne deniliyorsa artık. Hani o olmaya karar verdim. Steam'den geldi bir teklif. Dedi ki sen gel bu oyunu oyna dedi ya. Gel bu işi yap dedi ya. Ben de iyi okey yapayım dedim. Parayı falan konuştuk. Arkadaş parası iyi. on bin lira para alacağım aylık. Ya aramızda kalmasın. Sağa sola gidin söyleyin bunları. Her neyse on bin liraya iş teklifini kabul ettim. Ve dilerseniz oyunumuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. E, arabalar geliyor. Biz arabayla gidiyoruz şimdi.
Stawku wariszu, eto budu lat Pawli.
Arkadaşımız uyan yoldaş. Birazdan varacağız. Lan caz yapma. Uyandım zaten. Şey kanka.
Październiki Adali, eto wódka grudo.
Heh. Elemanlar senin bu eski püskü delikte bir hafta bile hayatta kalamayacağına dair bir vodka sandığına bahse giriyorlar.
Eto nie ta przypadko liść to niewielka, oj, dziura.
Ama komiser her nasılsa sana inanıyor.
Za to warisz komisar, warisz to edwas kato.
Yani dürüst insana, kasları olan bir insana herkes bence inanabilir. Özellikle de kızlar.
Eno podsiadaj w siemre górku, nie pokończyli szali Rozników.
En iyisi onun bütün emirlerine uy veya sonun Roznikov gibi olacak.
A duli małaszyń, wecz to im jakristko maczko mu.
Zavallı adam. Sadece biraz daha fazla kazanmak istedi. Ben devletime yardım edin yeter. Yani paraya umurumda olur. Yani olur. Yani yalan söylemeye gerek yok.
Ada metradzieja.
Evet. Tamam geldik. Şimdi komisere rapor et.
Nu, posłał raporta acz warisz komisar.
Başarılar. Teşekkürler, teşekkürler.
Popowdzia.
Hadi boş yapma hadi hadi. Tamam, tamam, tamam gülüm. Tamam, kafa çakarım sana. Tamam, tamam. Seni kapını da açayım da buradan git artık be kardeşim. Şöyle kapıyı da çarpayım da şöyle vur. Ne?
Heh. Koş koş koş. Şimdi kapı. Heh, kapı burada. Evet. Ah yolda seni bekliyorduk. Herkes beni bekliyormuş. Eyvallah eyvallah. Sağ olun sağ olun sağ olun çocuklar, sağ olun. Geliyorum. Evet, nereye? Benim adım Komiser Andrev. Ve ne yapman gerektiğini sana açıklayacağım. Tamam, nereye? Heh, buraya. İlk olarak ofise git ve görev dosyalarını al. Şimdi evet arkadaşlar, ofise gidip şimdi görevlerimiz neler, sonra işte e, mesleğimiz hakkında bir bilgiler falan öğreneceğiz. O yüzden ki hemen ofisimize girip hiç zaman kaybetmeden işimiz ne onu öğrenelim. Şimdi görev dosyasını aldık. Şimdi dosyayı aç ve göreve e, görev kitabını kontrol et dedim. Şimdi açtık. Sınır kontrolleri. İçindekiler belge kontrolü, ad ve soyad. Ee, Luan Kumilov. Yani diyor ki bu alan her belgede görünür. Diğerler aynı olmalıdır. İmla hatalarını arayın. Yani imla hatalarına kadar aramamız lazım. Yani e, arkadaşlar iki tane şey geliyor. Bak bir tanesi şurada mesela normal bir entry e, permi yani kimlik kartı. Burada da pasaport geliyor. Pasaportta mesela Küliyev yazıyor. Tamam mı? E, ama normal kimlik kartta da Kul, Kuluyev yazıyor. O yüzden bu bir ya kaçakçıdır ya da suçludur. O yüzden e, bunlara bakalım. Hızlı hızlı bakalım. Oluyormuş. Sandıklarda oluyormuş. Varil, çuvallar, diğer. Vay. Ülkeler, Acaristan, Kargaistan, taşıtlar, Zago falan. Yani evet, belge kontrolü falan. Tamam. Biz işimizi öğrendik. Biz işimizi yapmaya hazırız. Hadi bismillahirrahmanirrahim deyip işimize başlayalım. Ama bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ee, ben maaşımı ne zaman alacağım? Tamam. Tamam, sormuyorum. İlk aracımızı çağıralım. Gel. Gel gülüm. Selamünaleyküm. Oo Mehmet abi ne yapıyorsun ya? Vay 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 Mehmet abim. Abi şapkayı takmışsın. Osmanlı'da şey gibi. Var ya sen işini biliyorsun ha. Nereye gidiyorsun? Gacıların yanına gidiyorsun değil mi? Abi niye kızıyorsun ya? Sen gacıların yanına gidiyorsun değil mi? Ya tamam tamam hadi belgelerini ver hadi. Sen sen bizdensin, ben seni geçireceğim.
Arosko propša amana.
Tabii ki efendim falan diyorsun ama sen sen var ya çok iyisin ha.
Atmatur.
Dur dur bakayım. Kimse, kimse bakmıyor abi. Lan sen ne yapacaksın lan? Kızlarla mı buluşacaksın? He çakal. Tamam abi. Abi niye kızıyorsun? Kapını kapatalım. Bakalım şimdi Muhittin abi. Yok Muhittin değil. Mehmet. Ee, bak. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Mehmet abiye bak sen. Taşıt kartında Emek Suyunov yazıyor. Suyunev yazıyor. Pasaportta da Emek Soyunov yazıyor. Giriş iznine de Emek Suyunov yazıyor. Yani hiçbirisi hiçbirisine uymuyor. O yüzden ki inceleme kartında az soyadı bir şey yapalım. Sen Mehmet abi sen bir şeyler karıştırıyorsun gibi. Her neyse, erkek kral, uyruk erkek krallığı. Ha, ne diyorsun ya? Pasaport ne olur bakalım. Pasaport da eşleşmiyor. Ben daha ne yapayım Mehmet abi sana? Sen ne var iyi kaçakçısın ha. Şakal. Geçerlilik tarihi. Son geçerlilik tarihi. Abi bu da eşleştirmedi. Sen ne yapıyorsun be abim? He? Oho anasını. Kaşe, araç tipi, araç ağırlığı, fotoğraf yüklesi falan. Tamam, bunları vermiyorum bak. Bak, bak, bak şu an bunları vermeyeceğim. Şimdi senin tekerlek de patlak abi. He? Sen ne yaptın abi? Sen ne yapıyorsun burada? Allah'ını seversen ya Mehmet abi, gacı gacının yanına gideceğim diye sen ooo tekerlekliği unutmuşum bak. Tekerin patlak. Hem kadın bu arabaya binmez ki Mehmet abi ya. Sen manyak mısın? Bakalım. Bakalım buraya, bir de buraya bakalım. Çek çek. Burada bir şey açılmıyor. Tamam. Burada bir şey yok. Ee, farlarına bir bakalım. Çalışıyor mu? İkisi de çalışıyor. Sıkıntı yok. Bunlar da çalışıyor. Tamam. Sıkıntı yok. Ama ama Mehmet abi bak. Bak canım benim. İnceleme bitti ama bu olmaz.
Ona ja nie ta pot.
Ah hayır, olmaz olmaz olmaz. Lan, lan ne ismin uyuyor ne pasaport numaran uyuyor. Ben veremem sana bu şeyi. Bak tekerlekler patlak. Veremem abi. Hadi. Hadi hadi. Tamam, Ukrayna'da güzel kızlar vardı tamam yani. Çak, sen de çakallık yapma. Gerçekçilik red. Tabi abi öyle. Bize böyle. Şimdi başlayalım. Gel bakayım siyah araba. Bak güzel bir tane araba geliyor ya. Böyle afilli şukullu şukullu falan geliyor ama. Sen, sen ooo gelme gelme gelme. Pardon. Eee selam. Oo Ya Kadir ne yapıyorsun be kardeşim? Gel kafadan gel. Ya ya var ya, seni bayağıdan beri görmüyordum ha. Amerika'ya gittin, kızlarla ne yaptın sen ha? Kim vardı orada? Amerika'da, Washington'da kim vardı orada? Ha? Şeyde, apartmanda hani. Kim vardı? Eee, çakal. Tamam boş yapma da ver bakayım belgelerini.
Atrycz, akrowrotaj.
Al şunu al. Sen hayır hayırdır ha, hayırdır sen ya? He? Yüzüme baksana. Al şunları falan. Ben devlet memuruyum oğlum. Öyle lan lan cez yapma. Şimdi bakalım bakalım. İsimlerine uyuyor mu? Tamam uyuyor. Tamam bu da uyuyor. Pasaport mu uyuyor mu? Bakalım. Tamam bu da uyuyor. Farlarına bakalım. Farlarına çalışıyor zaten. Arabaya baksana, bebek gibi ya. Çakal Amerika'da okuyor ya. Bayağı zengin biliyor musunuz arkadaşlar? Tamam. Ar arka, arkaya bir bakalım biz. Arkada bir şey yok. Tamam. Arkada bir şey yok Mehmet. Mehmet. Senin çok karı kız şeylerin var ama bir şeye bakar mısın diye, bir alkol alır mısın diye baktım da almamış. İyi bakayım al. İnceleme bitti.
Alaraclo.
Ben çıkıyorum. Tamam. Tamam. Tamam Kadir. Camın kırılmış. Ya bir tane camdan bir şey olmaz be ya. Camı kırık gözüküyor. Adam herhalde çok terledi. Geçersiz kırmış. Sürücü geri çevirme. Nasıl ya? Nasıl? Oğlum adamın neyi vardı ki? Geri çevirecektim. Allah Allah. Yanlış yapmışız mı? Mehmet zaten var ya böyle lisedeyken de çok çakaldı. Bir yerleri saklamış, onu göremedim herhalde. Dur bakalım. Sen kimsin abi?
Atajcie, wasza chórka kontrolać.
Abi. Abi sen burada ne işin var? Farların çalışıyor mu senin? İlk önce farlarına bak. Bak şimdi farlar çalışmıyor. Sen versene abi bana. Ver ver.
Atryć, akrowrotaj.
Al şunu bana vermen gerek. Lan. Bunlar niye hepsi böyle ya? Bana artık asıyorlar. Şimdi bak. Tekerleklerinde sıkıntı var mı? Bakalım şöyle. Tekerleklerinde sıkıntı yok. Ee, camlarında sıkıntı yok. Evet. Bir, e, bakalım şöyle. Bakalım.
Şuraya bakalım. Yok. İllegal işler yok. Abimiz. Abimiz zaten e, Cübbeli Ahmet Hoca'nın e, şeyinden yolundan gidiyor. Hani güzel yani. Bu abimizi ben severim. Şöyle bir bakalım. Neyi var neyi yok. Şöyle bir arabanın üstüne çıkalım. Abi her şeyin tamamdır. Bak bak bak. Bir sıkıntın yok. Lakin senin bir kimlik bilgilerine bir bakalım. Bak şimdi. Bak. Bak şimdi bu olmadı. Ee, soyad uyuşmadı. Bitiş tarihi ne yazıyor? Ha, kayıt. Çok illegal bir adama benziyor ama kırık camı da bir tane var şurada. Hmm. Kayıt mı? Allah Allah lan kayıt mı bu muydu? G T H altmış dokuz yetmiş beş G T Y altmış dokuz yetmiş beş X H. Tamam abicim, bu doğruymuş. Tamam. Şu anda bin yedi yüz kilo mu demiş maksimum ağırlık. Taşıtlı bir groz. Abicim şu anda isim soy isimden veremem ya sana. Bu hani devlete şey olur yani ya.
Barasto, Sipka.
Büyük bir hata yapıyorsun. Dur dur bekle bekle bekle. Be bekle bekle. Bekle bekle abi, gitme gitme. Büyük bir hata yapıyorum. Hata mı yapıyorum? Gel buraya. Aa! Allah kahretmesin ya. Heh, gerçekçi. Tamam. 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 Patronumuz bugün diyor ki güzel çalışıyorsun Melih. Ben de eyvallah patronum diyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiniz mi bilmiyorum ama keyiflerinizin nasıl olduğunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Bu videonun altına yorumlara yaşadığınız en kötü anıları, en kötü hayat, hani hayatta hani ya keşke bu olmasaydı abi, hayatımda yaşadığım en kötü olay bu dediğiniz bir olay varsa yorumlar kısmında bunu yazmayı unutmayın.
Onunla alakalı bir video çekeceğim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de ücretli değilken abone olun ve like atmayı unutmayın. Ve Twitch hesabımı hemen şurada bırakıyorum. Takip edenlere bayram harçlıkları benden arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.